Merhaba arkadaşlar. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, Hande Erçel ve Kerem Bursin çifti arkadaşlarını başına topladı ve başlarına topladıkları arkadaşlarıyla birlikte mangal keyfi yapmış oldular. Çok güzel mangal keyfini ve herkes bir arada en sevdikleri yakın arkadaşlarıyla birlikte keyifli anlar yaşamış oldular. Tatillerinin keyfini çok güzel bir şekilde geçiren Hanker çiftimizin yakın arkadaşlarıyla birlikte çok güzel görüntülerini de sizler için paylaşmaktayız. Mükemmel görüntülerle her gün ekranları güzelleştiren güzel çiftimizin aşk dolu karelerini sizler için paylaşmaktayız. Hoşça kalın arkadaşlar, sağlıcakla kalın.